Bodrum Güçbirliği Derneği'nden herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Öncelikle önümüzdeki bayramınızı kutlamak isterim. Bodrum Güçbirliği Derneği olarak yaklaşık beş yıldır faaliyet gösteriyoruz. Birçok konuyla ilgili hep beraber kentin sorunları olsun, yapılan güzel çalışmalar olsun, eksikler olsun. Bunları hep beraber konuştuk, anlattık. Şimdi bundan sonra sık sık bir araya geleceğiz. Yine kentin sorunlarını, çözüm bekleyen, çözülmesi gereken konularla ilgili bir sivil toplum kuruluşu olarak ilgili kamu kurum kuruluşlarıyla görüşmelerimizi devam ediyoruz. Son dönemde biliyorsunuz seçimler vardı. Yerel seçimleri bitirdik. Öncelikle Muğla Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Ahmet Başkan'a teşekkür ederiz. Bodrum'dan Muğla'yı yönetecek olması bizi sevindirdi. Bodrum'dan bir belediye başkanının kenti yönetiyor olması bizim için mutluluk verici bir şey. Keza Bodrum Belediye Başkanımız Tamer Bey'e de tebrik ederiz. Selamlarımızı iletelim buradan da. Başarılar diliyoruz ona da. Yolu bahtı açık olsun. Kendisinin beş yıl boyunca belediyede çok çalışmalar yaptığını, konuya, Bodrum'un sorunlarına hakim olduğunu biliyoruz. Enerjisi de yüksek, donanımlı bir arkadaş. Umarız Bodrum'a çok güzel hizmetler yapacaktır. Keza yine bir Bodrum'dan milletvekilimiz çıktı, milletvekilimiz var. Sanıyorum ki Bodrum gerçekten güçlendi yerel yönetim anlamında, mecliste temsiliyet anlamında. Bizim konularımız şöyle, özellikle biz Muğla'nın, hatta Bodrum'un diyelim ama Muğla'nın da bir sorunu budur. Bir su sorunu var Bodrum'da çözülmesi gereken. Biz ilk defa sanıyorum bir Aralık iki bin yirmi yılında bunu dile getirdik. Dedik ki bu su sorunu eğer çözülmezse önümüzdeki dönemde çok büyük sorunlar yaşayacağız. Bodrum'u susuzluk bekliyor diye. Gördüğümüz gibi, hepimizin de bildiği gibi bu sorun çok anlamıyla giderilmiş değil ama son dönemde Büyükşehir Belediyesi'nin e, kamu kurum kuruluşlarıyla oluşturduğu güç birlikteliği, etkileşim, sinerji sonucunda sanıyorum ortaya kalıcı çözümlerin çıkacağı bizi sevindiriyor. E, bu bağlamda da biz her zaman her konuda e, dernek olarak, bir sivil toplum kuruluşu olarak destekçisiyiz. Bizim e, Bodrum'da en önemli e, birçok konusu var Bodrum'un ama hani bizim dile getirdiğimiz, takipçisi olduğumuz, e, bununla ilgili kamuoyu oluşturduğumuz e, üç başlığımız var. Bunlardan bir tanesi Muğla'daki, özellikle Bodrum'daki su sorunu. İkincisi, Bodrum'un çok acil lojman ihtiyacı var. Memurlarımız için, polislerimiz için, öğretmenlerimiz için, sağlıkçılar için. E, memurlar burada gerçekten yaşayamıyor. Keza turizm işçileri için Çok önemli bir konu. Bir an önce bu lojman sorununun e, giderilmesi gerekiyor. Bununla ilgili e, belediye tek başına bir iş yapamaz. Bunu e, devletin, e, özellikle de şimdiki hükümetin el atması gerekiyor. Belli bir yer belirlenmesi gerekiyor. Ama bunun bir an önce artık yapılması gerekiyor. Cumhuriyet'in yüzüncü yılını geride bıraktık. Hala insanların konut sorunu olmaması gerektiğini düşünüyoruz. Bodrum'a da bunu yakıştırmadığımızı düşünüyorum. En önemli üçüncü konumuz da Bodrum'un bir yurt ihtiyacı var. Muğla'da, Bodrum'da iki tane e, yüksek okulumuz var. Denizcilik Meslek Yüksekokulu, bir de Güzel Sanatlar. Buraya Türkiye'nin her yerinden öğrenciler geliyor. Geleceğin nesillerini yetiştiriyor. Bunlar burada barınamıyor, konaklama yapamıyorlar. Çok pahalı. Otellerde kalıyorlar. Evet, devlet bir kısım destek oldu, otelde ağırladı. Ama bunlar yaraya bir pansumandır. Kalıcı, Bodrum'a yakışır, eğitime yakışır, bu ülkeye yakışır. Çocuklarımızın eğitim aldığı sürece barınmalarını sağlamak zorundayız. Bu bizim insani ve devletimizin asıl sorunlarından ve konularından biridir. Bizim bununla ilgili bir bilgimiz var. Yine güzel sanatların içinde e, Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün, kredi ve yurtların e, bir alanı belirlediğini, bununla ilgili bir proje yaptıklarını, ihale sürecinde olduğuyla ilgili bir bilgi aldık. Bunu da iki senedir dile getiriyoruz. Bu güzel bir gelişme. Bir an önce bunun tamamlanmasını istiyoruz. Çünkü Eylül'de, Ekim'de üniversite açılacak. Yine aynı sorunlarla o çocukları burada e, barınma ihtiyaçlarının giderilmesini özellikle istiyoruz. E, bu vesileyle turizm sezonu başladı. Herkese iyi bir turizm sezonu geçirmesini diliyorum. Keza birçok konu var ama dediğim gibi dile getirmek istediğimiz üç konu başlığımız var. Bir, su sorunu, iki, lojman sorunu, üç, yurt sorunu. Bodrum'un bir an önce kalıcı bu çözümlere ihtiyacı var. Keza kıyı işgali diye son dönemde konuşulan bir konu var. Bu çok önemli. Buna kıyı işgali değil, kıyı gaspı diyoruz. İnsanlar kimsenin kamudaki ortak alanlarını gasp, gasp edemez. Biz buna gasp diyoruz. Dernek olarak da tamamıyla kaldırılmasını e, talep ediyoruz. E, bu yöndedir tavrımız. E, yine e, son dönemde Bodrum e, sporumuzu e, yürekten tebrik ediyorum. Eski bir on iki yıl futbol hakemliği yapmış biri olarak, spor sevdalısı olarak Bodrum'u Süper Lig'de görmekten çok büyük mutluluk duyduk. Bodrum'umuza yakışır bir e, sezon geçirdiler. Bundan sonra da Süper Lig'de başarılar diliyoruz. Yine e, bayan handbol takımımıza, yine basketbol takımımıza Bodrum'umuzu çok güzel temsil ettiler. Hepsine başarılar diliyoruz. E, herkese selamlar, sevgiler, görüşmek dileğiyle. İyi bayramlar.